Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. İşte arkadaşlar, merakla beklenen Hande Erçel röportajı yayınlandı. Biraz sonra röportajın tamamını kanalımda bulabileceksiniz arkadaşlar. İşte Maldivler'den geldikten sonra ilk kez gazetecilere yakalanan Hande Erçel'den ilk kareleri sizlerle paylaşıyorum. Hande Erçel, Kerem Bürsin'in Amerika'ya gitmediğini söyledi. Yakında sete çıkacaklarını ve ikinci sezon çekimlerinin başlayacağını açıkladı. Şimdilik sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Çünkü birbirinden güzel görüntülerimiz var. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.